Ha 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 ha. Herkes uyudu. Artık onu boğabilirim. Uyandı, hemen yatmalıyım.
Ay.
Ay sen yat.
Ha ha ha. Herkes uyudu. Şimdi onu boğabilirim.
Ne? Nasıl yaparsın bunu sen? Ay ya. Yere düştüm bile.
Wow.
Şimdi öleceğiz beraber son şey.
Boom.
Yat yat. Başa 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 bir şey bir şey bir şey. Ha şimdi öl. Kızım. Kızım iyi misiniz? Oh oh oh. Kızlarım da iyiymiş.
Anne, ya canım acıyor.
Anne bu beni dövdü. Canım gerçek acısı olsun.
Annem geliyor.
Şimdi susmuştum. Annem geliyor.
Anne. Anne bu bunun kafama attı.
Anneciğim gördün mü beni dövüyor. Anne.
Benim çok acıyor. Beni o çocuk dövdü anne. Beni senin.
Hemen uyan. Öyle bir şey.
Beni senin kızın dövdü. Anne benim kafam bununla vurdu. O beni böyle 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 yaptı. Bana bununla böyle vurdu. Yalancı vurmadım bile sana.
Kızım sen de aynısını kardeşine yaptın bakıyorum. Ver şuna, pilleri düşecek sonra. Kızım bak şımarma. Kardeşim bayılmış. Kocaman hastaneye ara.
Anne o da bana vurdu.
Elmira annem arkamdan sonra böyle yapıyor.
Anne dil çıkarttı bana.
Kızım yalan atmasana. Neden çıkartacak?
Ya
Kızı komşular kızacak. Hemen yat da sen hemen.
Şimdi gidip bir polisleri
Ama Elmira sonradan gerçek bak. Yeniden birine
Hey ya ya bay bucuru. Baba baba baba. Baba baba baba. Piu piu piu. Gıdı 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 gıdı. Yalancı ama.
Yatıyormuş gibi. Sen de bana vur.
Yalancı.
Gerçek ama dokunmasın.
Yalancı. Yalancı çocuk.
Gel ya. Sonra tutmuşum o şeyde.
Çık çık.
Şak şak.
Eşlendik.
Ama Elmira.
Kamera fızgını.
Polisler gitti artık benim için. O polisler geldi anne.
Anne, anne.
Yat. O yatakta ben yatacağım, çekil. Git Elmira git.
Ay, piu, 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 piu.
Çok kötü tokat atıyorsun.
Piu.
Hangi onu giremedi? Hangi? Elmira sen şimdi yat sen. Sen de gerçekten sen umursamamıyormuş gibi yap.
Gerçek canım.
Yok ölme ölme. Tüm benim de geliyor. Girmedim doya doya. Dertleri karışım günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Abla ben de bayılmışım.
Kızı gelsene be. Çok yattın. Uyan. Kızı uyansana. Hey be. Hey.
Bu ne?
Siz bakmayın. Hayır, bir daha yap. Hemen kamera güzel. Kamerayı bu tarafa. Sonra ben kendimi de öldürmüşüm. Çemberimde beraber. Çemberimde gir oya. Dertleri saya saya. Çemberimde
Gül şimdi. Anne kardeşim beni öldürdü.
Çemberimde gül oya. Girmedim doya.
Anne. Anne. Anne.
Ya ne var be kızım, 5 dakika uyutmadınız ha.
Anne ölmek üzere kardeşim. Nani nani nani. Nani.
Dur yatağa çıkıp yapalım.
Anne kardeşim ölmek üzere.
Bak kardeşim.
Nani nani.
Beni öpme öpme.
Abla.
Onları da göster.
Ay. Abla.
Ya hayır. Biz seninle hep birbirimizi sevdik ama her gece kimse görmeden savaştık. Seni çok seviyorum. Seni sevdiğimden seninle savaşıyordum. Ve seni de yanına almış. Değil mi abi? Geriye düş geriye. Şimdi videoyu kapatacağım. Baş videoyu kapat. Yere düşen bir şey videoyu.